One place, BlockTube.tv.
Bugün çarşamba, saat 16.24, ikindi vakti BlockTube.TV'deyiz. Piyasalarda hava biraz dalgalı. Risk iştahı düşerken dikkat çeken bir başlık var. Kripto Noticias'taki habere göre tokenized altın ürünleri öne çıkıyor. Özellikle fiziksel altınla birebir desteklenen XAUT ve PAXG gibi varlıklar kripto tarafında satışlar sürerken daha sakin ve dirençli bir görüntü veriyor. Mantık basit. Belirsizlik arttığında yatırımcılar değeri somut bir dayanağa bağlamak istiyor. Altının binlerce yıllık güven algısı blok zinciriyle birleşince dijital dünyada da sığınılacak bir liman hissi yaratıyor. Burada önemli olan şu: Tokenized altın kriptoya alternatif değil, tamamlayıcı. Cüzdanda volatil varlıklarla birlikte dengede durabiliyor. Tabii bu ürünlerde saklama, denetim ve ihraççı güveni gibi başlıklar her zamankinden daha kritik. Yani sadece grafiğe bakmak yetmiyor. Arkasındaki yapıyı da anlamak gerekiyor. Peki sen böyle dönemlerde portföyünde dijital altına yer verir misin? Yoksa tamamen nakitte mi beklersin? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Şimdi BlockTube.TV'nin enerjisine yakışan bir parça geliyor. Ritmi biraz yükseltiyoruz.
One name, one place, BlockTube.tv.
Psst.